Merhabalar, bugün sizlere YAZLIK SARAY hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. YAZLIK SARAY, Pekin'deki göller, bahçeler ve saraylardan oluşan geniş bir topluluktur. Qing Hanedanlığında bir imparatorluk bahçesiydi. Esas olarak Uzun Ömür Tepesi ve Kunming Gölü'nün hakim olduğu, 4'te 3'ü su olan 2,9 kilometre karelik bir alanı kaplar. Uzun Ömür Tepesi yaklaşık 60 metre yüksekliğindedir ve sırayla yerleştirilmiş birçok binaya sahiptir. Öndeki tepe muhteşem salonlar ve pavyonlarla zengindir. Arka tepe ise tam tersine doğal güzelliklerle sessizdir. 2,2 kilometre kareyi kaplayan merkezi olan Kunming Gölü, tamamen insan yapımıydı ve kazılan toprak, Uzun Ömür Tepesi'ni inşa etmek için kullanıldı. Aralık 1998'de UNESCO, Yaz Sarayı'nı Dünya Mirası listesine dahil etti. Yaz Sarayı'nı, Çin peyzaj bahçe tasarımının bir başyapıtı ilan etti. Tepelerin ve açık suyun doğal peyzajı, olağanüstü estetik değerin uyumlu bir birlikteliğini oluşturmak için pavyonlar, salonlar, saraylar, tapınaklar ve köprüler gibi yapay özelliklerle birleştirildi. Özellikle yakın tarihte, Hubei'deki Dançanku rezervuarından 1267 kilometre geçerek Güney-Kuzey Su Transferi Projesi'nin merkezi yol terminalidir ve bu da onu Pekin'in ana su kaynağı haline getirir. Tüm Yaz Sarayı, Uzun Ömür Tepesi ve Kunming Gölü etrafında merkezlenmiştir ve ikincisi, bölgenin yaklaşık 4'te 3'ünü kaplamaktadır. Önemli binaların çoğu, ön tepe ve arka tepe olmak üzere ikiye ayrılan Uzun Ömür Tepesi'nin kuzey-güney ekseni boyunca inşa edildi. Kunming Gölü'nde 3 küçük ada vardır. Nanhu Adası, Zhaochantın Adası ve Çiğilçin Adası. Kunming Gölü'nün batı barajı gölü ikiye böler. Doğu barajı, Kuanshu İmparatoru döneminde inşa edildi. Yazlık Saray'daki ilgi çekici yerler 6 farklı bölüme veya doğal alanlara ayrılabilir. Bu bölümler, salonlar, Uzun Ömür Tepesi, Kunming Gölü, tarım ve dokuma resmi manzara alanı, uzun koridor ve merkez eksen bölgesidir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.